Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy'nin altmış dört gigabaytlık hafıza kartını açıyoruz arkadaşlar ve yanında da S D kart adaptörüyle hemen açmaya başlayalım. Çok heyecanlandım. Bunu şöyle, e, ha, telefona, kameraya, aksiyon kamerası ve drone'a bağlayabiliyoruz. Saniye yüz altmış megabaytlık veri aktarıyormuş ama hemen açalım abi, cidden çok meraklıyım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı açmayı unutmayın abi. Unutmazsanız sevinirim. Şimdi biz bunu nasıl açacağız? Abi biz bunu nasıl açacağız? One minute. Kesebiliyor muyuz bunu böyle? Keselim bakalım. Yırt abi. Bu arada kullanım ömrü de on yılmış arkadaşlar, öyle yazıyor. Ah. Ne çıktı? E nasıl çıkacak bunlar? Nasıl çıkıyor oğlum bu? Korktum ha, bu adaptörümüz.
Evet, micro S D kartımız çıktı. Şöyle göstereyim. Bu da adaptörü arkadaşlar. Bunu böyle takıyorsunuz. Hani böyle böyle böyle, böyle bu boyutta hafıza kartları da var ya. Aa, bu da kilidi. Hafıza kartı nerede? Burada. Aman makastan uzak tutalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu telefona takacağız. Telefonumuz burada. Bu arada arkadaşlar bunu çektiğim videoları sonra editlerim diye aldım. Şimdi abi benim sim çıkartma iğnem burada. Şu üstteki iğneyi çıkartacağız. Çıkarttım. Evet, şimdi elimize Huawei P otuz Lite'ın sim tepsisi elimizde. Şimdi bu benim hatıra fotoğraf ve videolarını, e, hatıra ve videoları foto, hatıra fotoğrafları falan saklamak için kullandığım otuz iki gigabaytlık bir Kingston hafıza kartı vardı. Bir de Samsung'u şimdi deneyeceğiz.
Abi beşte altı kalınca alınca sürekli bir diyorum.
Oldu değil mi? Oldu, hatta içi düşmeyecek şekilde. Aa, girmiyor. Girdi. Şimdi telefonu açalım. Açıl bakayım. Oksan'dan attı mı? Aferin sana. Şimdi ekran parlaklığını biraz kıstım. Şimdi buradan ayarlara giriyorum. Ee, depolama. Bellek kartı. Aha. Evet. Samsung hafıza kartını okudu arkadaşlar. Hatta altmış dört virgül altı olarak altmış dört virgül sıfır altı yazıyor bakın. Yani altı megabayt da fazla geliyor. Şimdi dur. Buradan temizle.
O bayağı
Ha dur, temizle hafıza kartına tıklayacağız.
Evet. Ya korktum lan biri arıyor diye. Evet, bellek kartı. Evet, bir dakika önce Android diyor. Ne diyor abi? Nereye attı oğlum bu beni? İşte, ho. Datayı açtı. Data. Ha, servisler falan. Ama iyi, hafıza kartını okudu. Güzel. Buna en azından videolarımı falan aktarabilirim. Şimdi buraya eski <gasps> hattım nerede? Sim kartı bir yere uçtu. Tamam. Zor çıkıyor biraz. E zaman hattıma bir şey olmasın. İki tane hafıza kartım olmuş oldu. Biri Kingston, biri de Samsung.
Adamlar boşuna farm
Şimdi bunu geri takayım. Buna bugün tüm hatıra fotoğraflarımı falan aktarır saklarım.
He.
Evet, şimdi hattımı okuyorum, bir ona bakayım. Okumadı. Oğlum dibine kadar soktun. Ha. Bir dakika. Okudu mu? Telefon dondu. Ha tamam, şimdi eski hafıza kartımı da okudu. Ona işte bugün hatıra fotoğraflarını falan aktarayım.
yüz altmış yedi olmuş diye bir şey.
Neyse birazdan o... Aa, okudu tamam. Hafıza, e, sim kartımı okudu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün altmış dört gigabaytlık Samsung'un Evo Plus hafıza kartını açtık.
Abi aramızda bir tane impostor var.
Ee, bu arada ar-, kullanım kılavuzu şu arkada. Ee, kullanım ömrü on yıldır yazıyor. on yıl boyunca kullanabiliriz. Hatta S D adaptörü de bedavadan aldık.
Canım benim Zafer.
Ay. Hani böyle mesela MacBook Pro'larda var ya böyle, e, hafıza kartı okuyucu, bunlar için falan kullanabilirsiniz. Bunu saklarım. Hafıza kartımız da burada. Çok güzel. Videomuz kaldı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen. Daha fazla böyle kutu açılımı istiyorsanız like atıp abone olup zili açmayı unutmayın. Görüşürüz.